Yepyeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün jungle'da Olaf oynayacağım. Ee, ve karşı jungle'da Sett. Bakalım nasıl bir maç geçecek. Hep beraber izleyip göreceğiz. Ben karşı jungle büyük ihtimalle Morgana olur diye bekliyordum da adamlar bir anda Sett picklemişler. Değişik bir maç olacak ya. Karşının pickleri birazcık garip. Çok fazla C C var diye Olaf aldım. Yani normalde Lee Sin falan alacaktım da. Karşı takıma göre Olaf birazcık güçlü. Bu maçı taşıyabiliriz. E, bu arada kurtlarımdan başladım. Hemen kurtlarıma smite'ı da koydum. Bunun sebebi yardım almadan başlamak istiyorum. Çünkü Olaf'ın canı ne kadar azsa o kadar çok saldırı hızı kazandığı için e, canımı azaltmak istiyorum sadece. Buradan sonra hemen bir Scuttle'a koşalım. Scuttle'dan sonra artık bir yere gank atabiliriz. Morgana birazcık önde oynar diye düşünüyorum. Bizim Malphite pushlamasa keşke orayı. Çünkü basit bir mantık ya. Böyle uzakçı bir şampiyon varsa karşısındaki yakıncı şampiyonu darlamak için düz vuruş atmak isteyecektir. Bu nedenle de birazcık ileride oynayacaktır. Dediğim gibi oluyor da zaten. Hemen Scuttle'ımızı alalım abi. Scuttle'dan sonra oraya gideriz. Bu tarafa ward atma atmadığımı takip etmedim ama umarım atmamıştır. Geldim buna. Tamam, sadece kafasına bir tane E atabildik. Buradan sonra da mid'e yürüyelim. Mid'e de gank deneyebiliriz. Aynı şekilde mid'de de uzakçı bir şampiyon var çünkü. Burada fazla oyalanmak istemiyorum ya. Zed'in büyük ihtimalle W E Q'su yoktu. Ee, geride duruyordu zaten adamla. Scuttle duruyor. Bu adam daha yeni geliyor Scuttle'a. Karşı bot lane'i görmüyorum. Her zamanki gibi burası gene takım default abi. Karşı takımın adamları geliyor, bizimkileri gelmiyor. Tamam, bizim bot lane gelmiş kesmiş, görmedim bunları. Ee, o Scuttle'ı salın bakayım bana.
Tamam, farm yapmaya devam edelim. Buradan bir şey çıkmaz zaten. Adamların canı full. Ayrıca kule altında oynuyorlar zaten. Şimdi redimizi de alalım. Red'i aldıktan sonra bir base atarız. Olaf'ın mantığı zaten bu. Full farm yapıyorsunuz. Burada fight'lık bir pozisyon yok. Onlara dive atılmaz. Ee, Zed gidiyor. Dive atar mı acaba? Ben de gitseydim keşke o tarafa ya. Zed'in flash'ı gidecek mi? Flash yokmuş.
Takımından biri katledildi.
O tarafa doğru yürürsem eğer boş bir yürüyüş yapmış olacağım. Çünkü bir şey çıkaramazsak burada top lane'deki camplerim kalacağı için çok boşa gitmiş olacağım yani o tarafa. Yani sadece zaman kaybı. Geliyorum, buraya gidilir bak.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Kuleye vurmaya gelirler mi acaba diyeceğim de. Çalda base'i bastılar.
Kule saldırı altında.
Gittiler de base'e. Buraya uzak kaldım ya. Buraya gidebilseydim güzel olurdu. Bizim çocuğu kurtarır artı bunları keserdik. Blue'mu da aldıktan sonra base atacağım. Zaten ejder de çıkıyor.
Başla. Ejder'e saldır.
Atalım abi base'imize. İlk ejder ne ejderiymiş bu? Dağ ejderi.
Ejder'e saldır.
Bunu alalım. Şu ward'u ping ward yapacağım ki karşı takımın ward'u varsa görürüz ejderde. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oradaki fight güzel. Geldim geldim geldim, güzel. Sett öldü. Bunlara da oynarız.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti. İkide
Tamam, güzel.
bir rakibi katletti. Rakip kat.
Ejder'e şu an başlayabiliriz aslında, gel. Sett doğdu gelecek ama o gelene kadar alırız bence. Benim şu an canım az olduğu için hayvan gibi saldırı hızım var zaten.
Takımın ejderi katletti.
Tamam, ben öldüm ama belki bizim çocuklar keser diyeceğim de kesemeyecekler. Hmm, Lucian'ın ölmesi çok troll oldu ya. Beklemesi gerekiyordu. O kadar önde durmasına gerek yoktu.
Orta kule saldırı altında.
Biz farm yapmaya devam edelim diyecektim. Red'imi çalmış adam lan.
Alt kule saldırı altında.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Bunlar bizi gitti sanıyorlar galiba. Hadi oğlum Brand çak bir stun.
Bir rakibi katletti.
Tamam güzel.
Bir rakibi katletti.
Burada öleceğim sandım, bir canla kestik adamları. Hemen şuradan karşı jungle'lara da dönelim abi.
Üst kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Bizimkiler de buradan yarmaya devam etti. Çok iyi oldu burası. Bu arada arkadaşlar videolardan keyif alıyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ee, bu arada ölü gibi konuşuyor olabilirim. Çünkü gece beş falan mı saat ne şu an öyle bir şey. Ee, Gwen'i çekmek için gece üçte uyandım çünkü.
Geliyorum.
O yüzden birazcık böyle robot gibi konuşuyor olabilirim yani. Karşı takımdaki T F bayağı kasmış ya. Neyse bize bir şey yapamaz zaten. Exhaust sadece birazcık sıkıntı yaratabilir. Onun dışında başka sıkıntı yok. Geliyorum Morgana'ya, keseriz bunu. Go go direkt kovala. Flash attım da gene de öldüm ya. Flash'ı birazcık daha erken atmam gerekiyordu.
Rakibin kulesi yer.
Orada bir fight çıkacak galiba. Geliyorum oraya doğru. Normalde burada bu ikisini almam gerekiyordu da buradaki fight yeri güzel. Bizim takım da burada zaten, base atmasınlar. Geldim geldim oğlum, niye base atıyorsunuz ya? İşte böyle takım anlaşmazlık olduğu zaman sırf kendimi geriye düşürmüş oldum. Normalde adamlar işte sesli olsa benim geldiğimi duyacaklar. Geri çıkmayacaklar ama solo queue'da birazcık değişik oluyor tabii.
Bu şampiyon başla. Geliyorum.
Ben şu an adamların içine girip sürekli düz vuruş atıyorum. Bende kalması daha mantıklı değil mi? Ne soru işareti atıyorsun? Malphite'ın ultisi var, go.
İkiledi.
Bir rakibi katlettin. Bir rakibi katlettin.
Aha, Quadra gelir mi?
Bağladın.
Gelmez büyük ihtimalle de.
Saldır. Ejder'e saldır.
Buradan hemen birazcık can çekip hem de bunu almak istiyorum. Daha sonra da ejdere gideriz zaten. Bunu da alırsak çok güçlü olacağız. Bizden çalamazlar zaten bunu. Burada bizimkiler kaçtı. Benim de kaçmam gerekiyordu. Gerçi Zed kaçmamış, savaşıp ölmüş de. Şimdi arkadaşlar beni iyi dinleyin. E, Olaf'la bu kadar öne geçtiğiniz zaman ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi karşı A D carry'e kahraman kilitlemeden tıklayacaksınız abi. Daha sonra ultiyi, flash'ı, smite falan her şeyi basıp adamı kovalayacaksınız. Bu adamlar niye böyle hızlı koşuyor? Son zamanlarda Morgana da fazla oynanmaya başlandı. Ee, şu slow veren item'ı da alıyorlar bir de. Sürekli W'si geliyor zaten adamlara çarptıkça, çok kanserliyor şampiyon. Mid'de bir fight çevirebilir miyiz acaba da? Aslında bizim takımın her şeyi var ya. Bize yaklaşsınlar, bu tarafta bir fight yapabiliriz. Morgana çok kanserlemeye başladı. Buradan bir tur çıkacağım ben. Ultim geliyor, ultim geliyor. Geldi de bu adam kaçtı. Bizim Brand burada üçte üç atmış. Şu an bizim farmımız güzel ya. Okyanus ejderi falan da aldık ya. Sürekli bir can yenilememiz var yani.
Q'nun hasarı birazcık tatmin etmiyor ya. Düşük kalıyor gibime geliyor. O yüzden bir an önce X P kasıp Q'yu da fulllemek istiyorum. Bu adamın zonyası yok.
Bir rakibi katletti.
Ya. Ya böyle bir C C yok ama ya.
Son nefesini verdi.
Burada arka tarafa Q Varus'a çarpsaydı Varus aldıktan sonra ölümün dağısından can gelecekti birazcık. Bunları da oynardım. Sürekli bir base'e gittiğimde item bitiyor. Ayakkabıyı bir türlü tamamlayamadım. Ejder çıkıyor, o tarafa gitmem lazım. Bu ejderi de alırsak üç ejderimiz olacak. Ve alev ejderi zaten bu. Bizim takımda Pink Ward var zaten.
Bir rakibi katletti.
Buradan bir tur çıkacağım. Çünkü çok fazla hasar yiyecektim. Yanlışlıkla Blue'ya da kilitledim zaten.
Biri katledildi. Uçuyordu. İkide iki. Kendini aştı.
Tamam, maçı buradan bitirebiliriz.
Katledildi. Katliam. Kuleye saldır.
Adamların doğmasına kırk saniye var zaten. Birazcık canımı azaltıyorum ki kuleye daha fazla vurayım.
Kulesi yerle bir oldu.
Tamam, bitti maç, kazandık. Yavaş yavaş Grandmaster'a da kasıyoruz. on dört damga oldum şu anda. Ee, hemen şöyle hasarlarımızı da gösterelim. yirmi dört K hasar atmışız. Brand'in hasarı çok iyi. Ee, neyse arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa onları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.